Michael Morbius.
Discover who you're meant to be. The bad guy.
Bak ben Blade gibi bir karakterle büyümüş biriyim. Yani nerede bir vampir yapımı olsa iyi veya kötü dinlemem. Anında izlerim. Fakat gel gelelim morbius konusunda evet fragmanları az buçuk beni cezbetse de kendimi sinemaya zar zor atabildim. Çünkü yaklaşık 10 gündür eleştirmenler sağ olsun öyle kötü film işte böyle yapım mı olur deyip hevesimi kaçırdılar. Ama yine de yılmadım. Gittim izledim ve evet kötüymüş. Hatta berbatmış. Yani Venom'un devam filminden sonra Sony daha kötüsünü yapamaz herhalde diye düşüncelerimizi videolarda sizlere aktarmışken Sony'yi buradan tebrik ediyorum. Gerçekten bizi iyi göt etti. Yani böylesine bir hikayeyi bu kadar kötü işlemek yetenek ister abi. Helal olsun. Peki neden? Asıl önemli olan nokta burası. Gelin hem bir kısaca dertleşelim hem de spoilersız ufak bir inceleme yapalım. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın. Ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Evet şimdi Venom'a laf ettik de adamlar bir ekstra sahneyle kalbimizi çalmayı başarmışlardı. Sakın bu filmde öyle bir şey beklemeyin. Yoksa kafanızı benim gibi dağlara taşlara vurabilirsiniz. Filmin PR aşamasında Örümcek Adam'ı bayağı başarılı bir biçimde kullandılar. Ama adamlar bildiğin clickbait film yapmışlar. Çünkü elle tutulur bir şey yok. En azından abarttıkları kadar değil. Tamam Jared Leto'nun oyunculuğu güzeldi ama muhteşem değildi. Yani sadece kıvamındaydı. Bak aynı zamanda bu dostumuzun yönettiği film Dr. Michael Morbius'un nadir görülen kan hastalığını iyileştirmeye çalıştıktan sonra yanlışlıkla kendini bir vampire dönüştürmüş olduğunu bizlere aktarmaya çalışıyor. Fakat aktaramıyor. Çünkü ortada bir karakter gelişimi de yok. Sıfır abi, her şey bir anda olup bitiyor. O andaki duyguyu hissetmeye çalışmaktan yorulduğumu bile söyleyebilirim. Ama evet, kostümü ve karakterimizin hareketleri esnasındaki görsel efektleri çok başarılıydı. Ki galiba paranın büyük bölümünü buraya harcamışlar. Ayrıca Rotten Tomatoes üzerinden yapılan değerlendirmeler sonucunda Sony'nin şimdiye kadarki en kötü Spider-Man Universe filmi olmayı başardığını da belirtelim. Tamam, Carnage'li Venom da kötü bir puan almıştı. Fakat güzel de bir hasılat yakalayarak kasayı doldurmayı da başarmıştı. Burada öyle bir durum da yok. Çünkü filmin ilk açılış hasılatları içler acısı. Acilen Sony'nin bu konuyla alakalı bu işin üstadlarından yardım alması lazım. Çünkü elinde bu kadar değerli bir maden varken kullanmamak gerçekten aptallık olur. Ki daha önümüzde Madame Web'inden Kraven'ine birçok yapım bizleri bekliyor. Bana kalırsa bu ekonomik durumda Morbius filmini izlemek için paranızı boşuna harcamayın derim. Zaten internete düşer düşmez Discord sunucumuzda hep birlikte izleriz. He, ilerleyen günlerde Sinister ekibinden Spidey'lere bol spoilerlı inceleme videoları da gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca görmek istediğiniz içerikleri de yorumlarda yağdırın gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.